Arkadaşlar üslü sayılarda üçüncü dersimizdeyiz ve eşitsizlikle devam ediyoruz. Devamında da sıralamamız var. Üslü eşitsizliklerdeki ilk sorumuz olan yirmi üçüncü sorunun cevabı da B'dir. Bilginiz olsun. Burada dursun. Üslü eşitsizliklerde iki durum söz konusudur. Taban birden büyük mü yoksa sıfırla bir arasında mı? Bu iki ihtimali değerlendiriyoruz. Eğer taban birden büyükse var olan eşitsizlik üsler içinde aynen geçerlidir. iki üzeri üç, iki üzeri beşten küçüktür. Var olan eşitsizlik aslında üç ile beş için de geçerlidir. Yani iki üzeri üç x eksi beş küçüktür iki üzeri iki x artı dört diyelim. Şu var olan eşitsizlik taban birden büyük olduğu için bu ifadede bu ifadeden küçüktür diyerek düz mantıkla yola devam edeceğiz. Taban birden büyükse düz mantık. Gelelim yirmi üçüncü soruya. Şimdi ikinin x eksi ikinci kuvveti taban birden büyük. dört ikinin karesinin x eksi üçüncü kuvvetinden dolayı iki kere x'ten iki x, iki kere eksi üçten eksi altı. Taban birden büyük olduğu için bu ifade bu ifadeden küçüktür. X eksi iki, iki x eksi altı. iki x'ten bir tane x'i çıkarttık. Eksi altıyı da buraya gönderdik. X'in alacağı değerler dörtten büyük olan değerlerdir. dörtten sonsuza kadar açık aralık, açık aralık. Doğru yanıtımız B şıkkıdır diyoruz ve devam ediyoruz. Bir sorumuz daha var arkadaşlar. Tabanlar aynı olacak şekilde ifadeleri düzenlemeliyiz. dokuz üçün karesidir. yirmi yedi üçün kübüdür. Üssün üssü olursa çarpılır. O zaman üç üzeri iki x eksi iki, üç üzeri üç x artı altı. Tabanlar birden büyük. O zaman bizim bu iki x eksi ikimiz üç x artı altımızdan küçüktür. Küçükler büyüğün ayağına, sayılar diğer tarafa. X'in alacağı değerler eksi sekizden artı sonsuza kadar alabileceği en küçük tam sayı değeri eksi sekizden hemen bir tık sağda olan değerimiz eksi yedidir. Doğru yanıtımız da C şıkkıdır. Üslü eşitsizliklerle ilgili bir diğer durumumuz taban pozitif basit kesirse ihtimali. Yani sıfır ile bir arasındaysa.
Örnek verelim. bir bölü ikinin kübü yani bir bölü sekiz. bir bölü ikinin karesi yani bir bölü dört. Bizim bu bir bölü sekiz dediğimiz bir bölü dörtten küçüktür. Fakat üstler için yani üç ikiden büyüktür. Eğer taban pozitif basit kesirse, yani sıfır ile bir arasında olan bir değerse tam tersi mantık geçerlidir. Var olan eşitsizlik üstler arasında yön değiştirir. Şimdi gelelim sorumuza. Ne demek istediğimizi burada anlatalım. dört ikinin karesi, dokuz üçün karesi. O zaman bu aslında iki bölü üçün karesi. O karesi dediğimiz ikiyi de bununla çarparsak dört x artı iki. Küçükmüş. Şunu biraz aşağıya alayım. sekiz ikinin kübü, yirmi yedi üçün kübü, yani iki bölü üçün kübünün x eksi birinci kuvveti. Yani iki bölü üçün üç x eksi üçüncü kuvveti. Taban sıfır ile bir, taban sıfır ile bir arasındadır. O zaman var olan eşitsizlik üstler arasında tam tersi olarak geçerlidir. Yani dört x artı iki büyüktür üç x eksi üç. Küçükler büyüğün ayağına, sayılar diğer tarafa. X'in alacağı değerler eksi beşten büyüktür. Küçük sola, büyük sağa diyoruz. Açık, açık aralık. Eksi beşten artı sonsuza kadar doğru yanıtımız D şıkkıdır. Arkadaşlar üslü sayılarda eşitsizlik söz konusu olduğunda iki durum söz konusu. <clears throat> Bunlardan bir tanesi taban birden büyükse, bir diğeri de taban sıfır ile bir arasında pozitif basit kesirse diyoruz. Geldik son sorumuza. bir bölü on altı aslında bir bölü ikinin dördüncü kuvvetidir. bir eksi x'inci kuvveti. <clears throat> bir bölü sekiz aslında bir bölü ikinin kübüdür. O zaman üssün üssü olursa çarpılır. Yani bir bölü dördün bir eksi x'inci kuvveti küçüktür bir bölü ikinin, şunu yanlış yazdım arkadaşlar, bir daha düzeltiyorum. on altı ikinin dördüncü kuvvetidir. O dört ile bir eksi x'i hemen çarpacağız. Bunu bir kez daha yazmış olayım. ikinin dördüncü kuvveti. bir bölü sekiz ikinin kübü nün x eksi sekizinci kuvveti.
Yani bir bölü ikinin şu dört ile şurayı çarparsak dört eksi dört x olur. üç ile de bunu çarparsak bir bölü ikinin üç x eksi yirmi dördüncü kuvveti olur. Tabanlar pozitif basit kesir, pozitif basit kesirse var olan eşitsizlik üsler arasında tam tersi olarak geçerlidir. Yani dört eksi dört x büyüktür üç x eksi yirmi dörtten. Küçükler büyüğün ayağına, sayılar diğer tarafa. Her iki tarafı yediye böldüm. X'in alacağı değerler dörtten küçükmüş. Alabileceği en büyük tam sayı değeri de o zaman üçtür. Üslü sayılarda eşitsizlik budur arkadaşlar. Sıra geldi üslü sayılarda sıralamaya. Üslü sayılarda sıralama yapabilmek için ya tabanları ya da üsleri aynı yapmaya gayret edeceğiz. Birinci durum, tabanlar pozitif ve aynı ise üssü büyük olan büyüktür, küçük olan küçüktür. Ne demek istediğimizi hemen sorumuz üzerinde izah edelim. on altı ikinin dördüncü kuvvetidir. onun eksi ikinci kuvveti. otuz iki ikinin beşinci kuvvetinin eksi üçüncü kuvveti. sekiz ikinin kübünün eksi dördüncü kuvveti. iki üzeri eksi sekiz olur. iki üzeri eksi on beş olur. iki üzeri eksi on iki olur. Tabanlar aynıysa üssü büyük olan büyüktür, küçük olan küçüktür. O zaman iki üzeri eksi sekiz en büyüktür. A en büyük. Sonra ortanca iki üzeri eksi on iki yani C'dir. Geriye de zaten B kalır. Doğru yanıtımız B, C, A olacak şekilde C şıkkıdır. Devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Tabanlar aynıysa üssü büyük olan büyüktür, küçük olan küçüktür. Düz mantık. Üssün üssü olursa çarpılır. dört ikinin karesi, nin de karesi, nin de karesi. Yani iki üzeri sekiz olur. sekiz ikinin kübü, nün kübü, o zaman bu da iki üzeri dokuz olur. Tabanlar aynıysa üssü büyük olan büyüktür. O zaman x en büyüktür. Ortanca ortancadır.
Yani Z'miz gelir. Küçük de küçüktür. O zaman Y sonuncudur. Sıralamamız Y, Z, X olacak şekilde doğru yanıtımız C şıkkıdır. Üslü sayılarda sıralama yaparken ya tabanları aynı yapmaya ya da üstleri aynı yapmaya odaklanacağız. <coughs> Bir şeyler aynı olmalı ki kıyas yapabilelim. Yoksa yapamayız. Geldik ikinci duruma ve artık sonuna. Üslü sayılarda sıralama yaparken bakıyoruz ki ikiyi üçe, üçü beşe, beşi ikiye benzetme ihtimalimiz sıfır. O zaman üstleri eşitleyeceğiz. Buradaki en büyük yanılgı yüz elli, yetmiş beş, elliyi o kek olan yüz ellide eşitlemeye çalışmak. Eğer sen yetmiş beşi yüz elli yapacaksan karesini alman lazım. O zaman adil olacaksın. Sol tarafın da karesini alacaksın. Eğer sen elliyi yüz elli yapacaksan kübünü alacaksın. O zaman adil olup sol tarafın da kübünü alman lazım. Peki A'yı, B kareyi, C kübü nasıl kıyaslayacağız? Kıyaslayamayız. Şunu söylemeye çalışıyorum. Üslü sayılarda eğer üstleri eşitlemek istiyorsan o kekte değil. <clears throat> O E B P'te eşitleyeceksiniz. yüz elliyi, yetmiş beşi ve elliyi bölen en büyük sayı yirmi beştir. iki üzeri altı çarpı yirmi beş. üç üzeri üç çarpı yirmi beş. beş üzeri iki çarpı yirmi beş. Bir sonraki aşamada iki üzeri altının yirmi beşinci kuvveti olarak, üç üzeri üçün yirmi beşinci kuvveti olarak, beş üzeri ikinin yirmi beşinci kuvveti olarak yazarız. Ve son halinde ikinin altıncı kuvveti altmış dördün yirmi beşinci kuvveti. üçün kübü yirmi yedi üzeri yirmi beş. beşin karesi yirmi beş, yirmi beş üzeri yirmi beş. Üstler aynı mı? Aynı. O zaman büyük olan büyüktür, küçük olan küçüktür, ortancı olan ortancıdır. En büyüğümüz A'dır, sonra B'dir, sonra C'dir. Dolayısıyla doğru yanıtımız B şıkkıdır. Arkadaşlar bir konuda daha yüzdük, yüzdük, artık kuyruğuna geldik. Son sorumuzdayız. Tabanlar altı, beş, üç birbirinden bambaşka. on sekiz, yirmi yedi, otuz altı bunları en büyük dokuz böler. on sekiz iki kere dokuz, yirmi yedi üç kere dokuz, otuz altı dört kere dokuz. Yani altının karesinin dokuzuncu kuvveti olur sana otuz altı üzeri dokuz. beşin kübünün dokuzuncu kuvveti olur sana yüz yirmi beşin dokuzuncu kuvveti.
üçün dördüncü kuvveti seksen bir. Bunun dokuzuncu kuvveti. A B C'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Düz mantık. Büyük büyüktür. Küçük küçüktür. Ortanca ortancadır arkadaşlar. A C B, A C B. Doğru yanıtımız D şıkkıdır. Yine ne olur ne olmaz deyip şöyle bir bakalım. Sağ tarafta bir sorumuz var mı? Yok. Değerli arkadaşlar, bir konunun daha sonuna geldik. Üslü sayılar diğer konulara nazaran biraz daha fazla özellik ve kural içerir. Bunları yazarak, tekrar ederek, bir tur daha döndürerek muhakkak bir daha çalışın. Bir sonraki konumuz olan köklü sayılarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.